Her gün deste oluşturuyorum veya düzenliyorum. Gün 5 part 12. Hüseyin Bırak yine ilginç bir istekle gelmiş. Bu sefer evrimli koçbaşı ve evrimli okçu içeren bir deste oluşturmamı istemiş. Bunu da yapacağız. Bir köprü spam destesi yapalım. Öncelikle Boss Bandit ve Ruh İmparatoriçesi alıyoruz destemize. İlginç gözükebilir ama birlikte şu an çalışıyorlar. Ve sonrasında 3 küçük büyü alacağız. Goblin laneti, Barbar varili ve çarpma ekliyoruz destemize son olarak. Ve en son kartımızda iyileştirici ruh olacak. Böyle bir deste oluşturmuş olduk. Yani güzel bir baskı değeri var. Yani kartlarımızın sayısı evrimli okçu yüzünden biraz azalsa da çalışacağını düşünüyorum. Yani test et ama yani yarı yarıya bir şansın var. Karşına gelen desteğe göre değişir. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız arenanızı ve evrimlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.